Sıcaklığının artması da göç mevsimine olan balıkları da etkiledi. Uzmanlarsa av mevsiminin kırk beş gün geç başlamasını, yasakların da bir süre daha devam etmesini söyledi. Peki balıkçılar buna ne diyor? Stüdyoda sizin için kocaman bir tezgah kurduk. Bunlar canlı olanlar, canlı canlı balıklar. <laughs> Şimdi Kenan Balcı'ya soracağız ama tabii şaşkınlığımı da gizleyemiyorum. Kerevit mi bunlar?
Kerevit efendim.
Canlı canlı bıraktın ustam şimdi bunları.
Ee, efendim bunlar canlı canlı biraz geç ölüyor, ölebiliyor.
<laughs> A- alamam elime.
<laughs>
O kadar değil, o kadar bir cesaretim yok.
Tamam efendim.
<laughs> Şimdi heh, bu, bu canlı değil değil mi? Öyle var.
Canlı değil, denizlerin büfteği ahtapot.
Can... <laughs> Şöyle, heh, kağıdımı da şöyle bırakayım şu balığımı buraya. Hı, ahtapot. Geç başlaması, kırk beş gün geç başlamasını nasıl öngörüyorsunuz? Aslında bizim ülkemizde e, Kasım ayında hamsi yenmeye başlanır. Deniz suyu soğuduğu zaman hamsinin güzelliği ya da lezzetlisi, tazesi çıkar derler ustam. Yanlış bir bilgi mi?
Efendim çok güzel bir şey söylediniz. O Karadeniz için geçerlidir. Ne, nedir anlamı? Denizin suyu soğuyacak, balık derinlerden su üstü yapacak. Çok doğru. Ama Marmara hamsisi için bu geçerli değil.
Neden? Karadeniz için mi geçerli?
Ba- o Karadeniz için geçerli hamsi için. Marmara için geçerli değil. Marmara bölgesinde her an hamsi yazın bile oynak zamanında oynuyor efendim.
Nasıl yani? Siz şimdi uzmanların görüşüne karşı mı çıkıyor?
Yani deniz...
Yani yazın bile istesek Marmara Denizi'nden hamsi toplayabilir miyiz? Alabilir miyiz diyorsunuz?
Efendim size çok teşekkür ederim. Çok güzel bir soru sordun. Efendim masa başında uzman olmak başka, balıklarla sarılıp yatmak başka efendim. Efendim, efendim de balıklarla ya ehli olmak, balıklarla yaşamak lazım.
Bu işin ehli mi olmak gerekiyor Kenan Usta? Şimdi siz, o çok...
Balıklar konuşuyor ama bize ne dedi? Onu anlamak gerekir. Anlamadıktan sonra bunun çözümünü ulaşamayız efendim.
Neden şimdi hamsi, ha, hamsi burada değil mi? Hamsi bak, kerevitlere de dikkat edelim ustam ellerim.
Efendim bakın. Bakın efendim hamsi, hamsi dokuzuncu aydan bu yana iki buçuk aydır devam ediyor.
Heh. Bu, bu Marmara hamsisi değil mi?
Ve Marmara hamsisi çok lezzetli bir hamsi efendim.
Bu Marmara hamsisi. Şimdi bunu Marmara'dan istediğimiz her sezon, her mevsim alabiliriz, avlayabiliriz mi diyorsunuz?
Efendim avlayabilirse, bulabilirsek avlarız. Balık göç eder, o anda denk, denk gelirse bakın bütün sürüler Marmara'dadır. Bakın e, iki buçuk aydır efendim balığı, hamsiyi tutuyoruz tutuyoruz bitmiyor. Satıyoruz satıyoruz bitmiyor. Çok lezzetli, çok güzel. Alan bir daha alıyor, yiyen bir daha yiyor efendim.
Ama şimdi sizin balığınız meşhur. Ee, İstanbul'da bilenler bilir ama şunu soracağım size. Nasıl bir sezon geçiyor?
Allah'ım sana çok şükür.
Güzel mi?
Dört buçuk aydan sonra çok güzel günler geçirdik.
Bereketli mi?
Ee, iki buçuk aya ulaştık. Yalnız şu on gündür sorunumuz var. Hava şartları, rüzgar, fırtına, yağmur oldu. Biraz balıklarımız azalmıştır. Ama kaç gündür? İki buçuk aydır kırk lirayla yüz lira arasında hamsileri satıyoruz, istavritleri satıyoruz, palamutları satıyoruz.
Palamutun kilosu ne kadar?
Palamut biraz pahalı ama e, az çıkan balık pahalı, bol çıkan balık ucuzdur efendim.
Neden? Bak. <laughs>
Zaten benim halkımıza şu önerim var efendim. Tezgahta otuz iki çeşit balık var. Hangi balık türü ucuzsa o balığı tercih etsinler. Neden efendim? Çünkü o balık bol çıkmıştır, akın yapmıştır. Balık balıkçıya der ki beni sat. Satamazsam bayatlar, ben seni satarım. Balığın bir günlüğü altın, ikinci güne kaldı mı gümüş, üçüncü güne kaldı mı tenekedir.
Peki şu anda Marmara Denizi'nde en çok çıkan çeşit ne?
Evet efendim.
Yani bu, bu, bu iki hafta için bize önereceğiniz nedir? Ne, gittik mi tezgaha, ben neyi alayım?
Efendim. Efendim hamsi, cins önermiyorum. Hangi balık ucuzsa o balığı tercih edin efendim.
Neden?
Çünkü bol çıkan balık ucuz tan e, olur.
Ucuz o. O zaman ucuz olan tazedir diye bir başlık atabilir miyiz?
Zaten öyle efendim. Az olan balık yoktur. Ondan ümidinizi kesin. Bol olan balıkları tercih edin. Tazedir, günlüktür, zindedir. Bir de gemicilerimize çok teşekkür ederim. Gemicilerimiz mesela gece gündüz yatmayarak gemilerin içinde buz makineleri, balıklar tazeliğini korusun diye Edirne'den Kars'a, Trabzon'dan Van'a herkese taze balık ulaşıyor efendim.
Herkese ulaşıyor değil mi Türkiye'nin?
Evet efendim.
Şimdi artık sistem daha mı güzel?
Eskiden böyle bir şey yoktu. E- evet efendim.
Herkes taze balığı yiyebilir o zaman. Türkiye'nin neresinde olursak olalım değil mi?
Edirne'den Kars'a selam olsun efendim.
Selam olsun.
Her e, sistemler değişti. Efendim yollar güzel. Bak ge- geçen Kars'a gittim. Efendim İstanbul gibi taze hamsi var. Çünkü bir e, yirmi saatte Kars'ta.
Kırmızı et değil de neden balık dersem nasıl cevaplarsınız ustam?
Ne güzel soru soruyorsunuz efendim.
Hı?
Ne güzel soru.
Neden?
Efendim balık gevrek etlidir. Balık omega üç kaynağıdır. Sindirimi kolaydır. Hele benim gibi yaşlılar için, hele çocuklar için, çocu, çocuklar için efendim balık şarttır.
Estağfurullah. Siz ne gençsiniz, ne kadar dinamiksiniz.
Neden şarttır? Sindirimi kolay, kalbi yormaz, mideyi bozmaz. Ra- balık yediniz rahat yatarsınız.
Doğru.
Efendim en önemlisi balık Anne sütünden sonra yıpranan dokuları onaran, içinde katkı maddesi olmayan tek besin kaynağımız balıktır. Bakın efendim.
Ama bir tartışma konusu Kenan Ustam.
Hangisi?
Şu tartışma konusu, konserve ürün ton balıklar mı yoksa tezgah balığı mı?
Efendim ne güzel soru soruyorsunuz bugün. Efendim,
Vermeli miyim? Çocuğuma mesela ton balık vermeli miyim?
efendim taze balık varken taze balık, eğer yoksa ton balığı benim değil, çocuklarınıza verebilirsiniz efendim.
Hmm.
Çocuklar küçük yaştan o balığın tadını, lezzetini, kokusunu hissetsin. Ev hanımlarına, ablalarıma rica ediyorum. Lütfen evinizde balık pişirin. Çocuklar o güzel kokuyu hissetsin. Abla diyor ki efendim bizim çocuk balık ye, sevmiyor.
Balık sevmiyor.
Efendim sevmeyebilir ilk hamlede. Çorbanın içine katarak, yemeğin içine katarak o çocuklara bu güzel ürünü tattıralım. Neden güzel ürün diyorum efendim? Efendim bakın balık bir ilaçtır ama reçeteye doktorlar yazmaz.
Niye söylüyor artık doktorlar da? Canım siz de uzmanları, doktorlar balık yiyin diyorlar haftada iki gün.
Efendim yok. Efendim doktorlarımıza, profesörlerimize çok teşekkür ederim diyorlar. Ama eksiğimiz var. Reçeteye yazılmıyor bu ilaç. Bakın en önemli ilaç, en önemli ilaç.
İla, evet ila, ilaç siz diyorsunuz ki gıda takviyesi olarak alalım. Peki pişirme usulü ne olmalı?
Pişirme usulü efendim.
Kızartma zararlı mıdır mesela? Bunun vitaminini götürüyor mu?
Efendim sorular, sorular çok güzel.
Siz, siz ne yapıyorsunuz?
Efendim biz on beş sene önceden başlayarak yanmaz tavalar, teflon tavalar çıktıktan sonra teflon tavaya iki yemek kaşığı sıvı yağ koyuyoruz.
Hı.
Tava kızdıktan sonra balığımızı e, teflon tavada yapıyoruz. Balık gevrek etli olduğu için dağılabilir. Bir tarafı pembeleşmeden balığımızı çevirmeyelim.
Hı. Bu, bu ne balığı ustam? Şimdi bu sık çıkan değil değil mi?
Bu dünya birincisi somon.
Ne? Aa bir dakika ben tanıyamadım.
Karadeniz somonu.
Karadeniz. Abi bu, bu de bu çok tartışma konusu.
Karadeniz somonu.
Yerli somon mu yiyeceğiz yoksa e, dondurulmuş İsveç somonu mu yiyeceğiz?
Ne güzel sorular, ne güzel sorular.
Ne yapacağız? Ne yiyeceğiz? Bu çıkıyor mu?
Efendim, efendim.
Karadeniz'den çok çıkıyor mu mesela ustam?
Bakın efendim.
Bunun için aslında hükümetin devreye girip e, bu konuda desteği oldu. İşe yaradı mı bu destek?
Halkımıza çok teşekkür ederim. Sizlere çok teşekkür ederim. Karadeniz bu Ordu Samsun'da üretilen balık.
Özel üretiliyor değil mi? Bunun için destek verildi.
O da Norveç'te, Norveç'te üretiliyor. Norveç'ten buraya gelmesi zaten dört gün efendim, beş gün. Efendim taze diye sunabilir miyiz? Ama bununla e, somon Karadeniz somonu on iki saatlik veya yirmi dört saatlik, otuz altı saat olamaz. Çünkü günlük, yani günlük değil saatlik balıklar efendim.
O- Ne, ne, neydi otuz altı saat olamaz?
Karadeniz'den buraya gelme on saat efendim.
Tamam, o zaman bunu ge- heh, bunu getireceğin bunu getireceğin e, araç tam donanımlı bir araç olması gerekiyor.
Canlı canlı halkımıza
Öyle mi?
zaten öyle efendim.
Heh.
Demin teşekkür ettim e, gemicilerimize. Efendim donanımlı araçlar zaten bakın efendim önceden balıklara su seperdik.
Hı.
Tazeliğini korusun diye.
Şimdi
Efendim şimdi her şey ileri doğru gitti. Buz, buzla kaplıyoruz. Tazeliğini sanki beş saat önce tutulmuş gibi. Efendim ben BALIKÇI KENAN. Balıkçı Kenan'la balık almanıza gerek yok. Evinize hangi balıkçı, hangi pazar, hangi el arabasında satan varsa o oradan balığınızı tercih edin.
ne, ne kadar Karadeniz somonunun kilosu ne kadar?
Türkiye'nin her yerinde efendim hem ucuz hem taze.
Ne kadar?
iki yüz,
Ne kadar? iki yüz. Normalde İsveç somonu ne kadar?
beş yüz.
beş yüz. Hmm, tamam. Şu anda